Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz kardeşimin evini temizlemeye geldik bugün. Kendi Almanya'da. Almanya'dan izine geliyor inşallah. Antalya'ya tatile geldi. Bir hafta orada durup buraya evine gelecek. Biz de evin o gelesiye hazırladık arkadaşlar. Evini çekelim bakalım kardeşimin. Kız kardeşimin. Burası oturma odası arkadaşlar. Oturma odası, güle güle otursun. Kardeşciğim. Güle güle gelmek nasip et ya Rabbim. Şimdi salonu arkadaşlar. Günlük oturma salonu. Buraya fazlalıklarını koyuyor arkadaşlar. Şimdi yatak odasına doğru gidiyoruz. Holü. Aynası arkadaşlar. Yatak odamı. Yatak odası arkadaşlar. Seneden seneye geliyor arkadaşlar. Pandemiden iki seneden beri gelemediler. İki sene oldu gelmeyeli arkadaşlar.
Burası da lavabosu. Banyo. Şimdi balkona gidelim arkadaşlar. Burası balkonu. Mahallesi de güzel arkadaşlar. Yaramaz keçiler orada arkadaşlar.
Oha. Ne yapıyor? Atsana ya. Ya niye oraya girdin valla? Ne? Bak beni çekiyor. Bay bay. Selamünaleyküm. Alo.
Burası Kozcağız terminalimiz arkadaşlar. Düğün var. Düğün salonumuz var hem orada.
Ya bak şimdi bana diyor. Niye dedim? Bak. Hadi lan. Ha bak. Nereden biliyor? Ya nasıl biliyor? Aha baba. Baba da bak korktu. Bak. Abi. Baba orası değil. Hani bana gösteriyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bitti Güler. Güler kolay gelsin kızım.
Tamam. Sercan sakın Sercan sen burayı çektik yaptığımız için sileceğim şunu.
Olsun sen şu o sevmek olsun.
Sereceğim.
Kız kardeşimin mutfağı arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Biz bugün teyzemle geldik. O gelesiye hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Temizlik yaptık. Bitiyor artık. Mutfaktayız. Sildik bir güzel her yeri temizledik. Bitti artık. Son bir buranın tabanı kaldı silmek için. Bunu da siliyoruz artık. Bitirdik Allah'ın izniyle. Bugünkü günümüz de buradaydı. O gelene kadar bitirelim dedik. Bitirdik arkadaşlar. Paspası kaldı sadece. Güzelce sildik, süpürdük.
Mutfağı arkadaşlar.
Yere paspas kaldı lavabonun önüne sermeye.
Kardeşimin.
Güzelce sildim yerleri. Dolapları falan sildik. Bitti işimiz artık.
Biraz sonra yapacağız.
Bitti artık tasvirisi.
Yok şunu yapalım bu yol yönü.
Tamam bitir yolunu sereceğim. Bu tarafa geç.
Bitti ya ben bir şey yok. Hep böyle tekrar böyle. Oh.
Dışarıda gelin arabalar bana gösterseydi ya.
Bırak onlar uzakta kalıyor.
Sermeye gidiyor.
Bir şey.
Paspası serdik arkadaşlar. Bitti artık buranın işi.
İşte kalsın şu orada.
Burası da olmuş. Gelince baktırsınlar. Bunu buradan al yıkadım. Yıkamazsın. Şu bana lazım. Bezini yıkayacağım.
Teyze bitirdim. Desene şu an teyzesi bitti bak.
Bitirdik teyze, bitirdik. Allah güle güle oturmayı nasip etsin. Bitti artık. Geldiğinde tertemiz çocuklarla.
Güle güle otur inşallah yavrum.
Güzel bir tatil olur inşallah.
Kuzum.
Allah'ın izniyle.
Hayırlı tatillerin olsun inşallah.
Tatilim başladı, geldim herhalde. Allah. Bitirdik. Bitti Allah'ın izniyle. Bugün de böyleydik arkadaşlar. Temizlik yapmaya gelmiştik. Bugünümüz de böyle geçti.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.